Atatürk'ün evin önünde intihar etmeye karar verirken hayal şeyi görüyor. Hani hayal tabii. Yani Mustafa Kemal'i görüyor. Hayır diyor, sen bana lazımsın diyor ve o anda intihardan vazgeçiyor. Sen harbiyelere sahip çıkman lazım, genç subaylara sahip çıkman lazım. Babam ziyaretimizde devamlı konuşuyor. Bana mesela ihtilal ve darbeler tarihini oku dedi. Siyasal Bilgiler Fakültesine git dedi. Haber gönderiyor İsmet Paşa. Belli kişilerle anlaşmak istiyor babamlarla. Babam dışarı haber gönderiyor. Çıkarsam yine ihtilal yapacağım. Burada diyor çöl kanunları hakim olsaydı diyor on beş kişiyi kurşuna dizerdim diyor. Bir diyor Talat Aydemir, iki Fethi Gürcan. bin dört yüz elli dokuz tane harbiyeli. Olaylara karışan paşalar var, albaylar var, milletvekilleri var, Nihat Erimler, Avni Doğanlar, bilmem neler var. Onlara hiçbir şey yapılmıyor. Gencecik harbiyelerin üniforması sökülmüş. altmış üç senesi Türkiye tarihi için İstanbul'un alınması kadar önemli bir tarihtir.
Demokrat Parti iktidarının son yılları oldukça hareketli geçiyordu. Baskı ve sansüre rağmen aydınlar ve öğrenciler sokaklara inmeye başlamıştı. Dönemin en hareketli mekanlarından biri Ankara'daki Siyasal Bilgiler Fakültesiydi. bin dokuz yüz altmış yılının Nisan ayında kırk üçüncü SUVARİ Alayı'ndan Yüzbaşı Fethi Gürcan bu eylemlerden birini bastırmakla görevliydi. Yüzbaşı Gürcan'ın oğlu Ömer ise bu sıcak günlerin öteki tanığıydı.
Babamın patlama olayı yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz altmıştır. bin dokuz yüz altmışta SUVARİ alayına, bir daha ziyade bölük komutanı o anda, bölüğüne ateş et emri verilir. O anda başında olan Vehbi Ersü, sonradan tabi senatör olacaktır, bayılır. Komuta babama geçer. Babamın Siyasal Bilgiler Fakültesi öğrenciler üzerine o zamanki Namık Argüç olacak sıkı yönetim komutanı ateş et emri verir. Vali de oradadır. Babam direnir. Ateşi hatta önüne geçer. Çünkü sıkı yönetim komutanı bizzati ateş emri verir. Erler ateş etmeye kalktığı zaman babam önüne geçer ve durdurur. Babamın ilk isyanı, yani devlete karşı ilk isyanı bu noktada başlar.
Demokrat Parti için acı son gelmişti. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmışta asker yönetime el koydu. Fethi Gürcan yirmi yedi Mayıs ihtilalinin içerisinde genç bir subay olarak görev alıyordu.
Babam kırkıncı SUVARİ Alayı'ndadır. Orada bir bölük komutanıdır. Alay komutanı Demokrat Parti'ye çok yakın birisidir. Dışarıdan başka bir subay komutan gönderilecektir. Hareketin başlaması üç olarak karar alınır ve Ankara'da tek alay, hani şey olarak harekete katılan tek alay. Babam komutanını tevkif eder, bir yere, yere hapsederler. Arkadaşlar Nusret Kocabey kendisi ve diğer bölük komutanlarıyla beraber gelen komutana alayı teslim ederler ve kendileri doğru Çankaya'ya doğru çıkarlar. Babamlara verilen bilgi Muhafız Alayı komutanının kendilerinden olduğu. Fakat babamlar Osman Köksal'dır, sonra tabi senatör olacaktır. Babamlar muhafız alayına çıktıkları zaman bir şaşkınlık içinde kalırlar. Çünkü karşılarında yine bir jandarma taburu getirilmiştir dışarıdan. Kuvvet olarak Çankaya Köşkü'nü kurmak, müdafaa etmek için. Bunlar direnirler. Babam bu direnci oradaki yüzbaşıyı darp ederek birliğe hakim olur. Seçim yapılıyor. Cumhuriyet Halk Parti'nin kazanacağı zannediliyor. Cumhuriyet Halk Parti'dekinin dışındaki zihniyetteki dağılmış parti, yeni kurulan Yeni Türkiye Partisi gibi, Adalet Partisi gibi, Cumhuriyet Gönüllü Millet Partisi gibi partilerin daha fazla milletvekili çıkardı ve Cumhuriyet Halk Parti'nin daha aşağıda düştü. Yani Cumhuriyet Halk Parti'nin tek başına iktidar kurma durumu yok. Fakat İsmet Paşa eski bir subay olmasının getirdiği avantajlarla paşaları etkiliyor ve şeydeki zorla Ali Fuat Başgil, şey Cumhuriyet Halk Parti'ye yakın subaylarca dövülüp Ankara'dan uzaklaştırılıyor. Şeydeki Cemal Gürsel zorla şey yapılıyor. Silah gücüyle Cumhurbaşkanı yapılıyor. Bunları neden anlatıyorum? İleride babama asan insanların, yani demokrasi asanların nasıl bir yapıyla kurulduğunu.
Seçimlerin ardından C H P'nin Adalet Partisi ile koalisyon hükümeti kurması, Fethi Gürcan'ın da aralarında bulunduğu subayları hayal kırıklığına uğratmıştı. yirmi yedi Mayıs'ın amacına ulaşmadığını, eksik kaldığını düşünmekteydiler. Yeniden inşa edilmeye çalışılan demokrasiye ilk müdahale girişimi dönemin Harp Okulu Komutanı Albay Talat Aydemir'den gelecekti.
yirmi iki Şubat tutup da planlanmış bir ihtilal hareketi değil. Saat on yedide. Saat on yedi. Yani şey değil, öğleden sonra ihtilal mi olur? on yedide birlikler alarma geçiyor. Talat Aydemir Harp Okulu'na topluyor, anlatıyor durumu. Harp Okulu ayağa kalkıyor. Babam SUVARİ grubunda muhafız alayı komutanı alınmış, yerine başka bir genelkurmay tarafından albay gönderilmiş. O albayı tevkif ediyor ve birliğe iki yüz seksen subay kadrosu olan bir birlikte, birlikte dört as subay, iki üsteğmenli altı kişiyle beraber iki yüz seksen subaylık bir subay kadrosunun al, ele geçiriyor birliği ve toplantı halindeyken Çankaya Köşkü'nü çeviriyor. Fakat o anda şeyi de bilmiyor içeride onların olduğunu. O anda sonra öğreniyor onlar olduğunu. Tabii şeyine karar değil, bir şey asker. Emir komuta zincirine bağlı ve tek güvendiği insan da Talat Aydemir. Talat Aydemir'e soruyor. Ne yapalım? Talat Aydemir bırakın diyor. Tabii daha sonra babam hani bilseydim bunu hani olaya ya hiç girmezdim yahut da alır götürürdüm diye kendisinin yirmi iki Şubat'tan sonra durumu var. Bu kadar olaya karışan insan olmasına rağmen İsmet Paşa ve Cevdet Sunay Genelkurmay Başkanı hareketi durdurtuyor ve söz veriyorlar. Kan dökülmediği için size hiçbir şey yapılmayacaktır diye.
Albay Talat Aydemir liderliğindeki yirmi iki Şubat ayaklanması uzlaşmayla neticelendi. Aydemir affedildi. Fakat ordu içindeki ihtilal sesleri dinmek bilmiyordu. bin dokuz yüz altmış üç yılında yirmi Mayıs'ı yirmi bir Mayıs'a bağlayan gece Ankara yine postal ve silah sesleriyle inliyordu. İhtilali yürüten yirmili yaşlardaki harbi öğrencileri generallerini bile tutuklamaktan geri durmuyorlardı. Onlara bu inancı veren isimse yirmi iki Şubat ayaklanmasının ardından ordudan uzaklaştırılan Fethi Gürcan'dan başkası değildi.
yirmi bir Mayıs bin dokuz yüz altmış üçte hepimizin haberi vardı. Evde hepimiz ihtilalciydik. Yani tutup hani öyle tutup da drama ayrılma diye bir şey yok. Yani hatta kaldığı, ben dayıma söylüyor, işte çocuklara sahip ol. Yani kaldığınız yerden devam edin. Yani biz de hala o ruhu biz yaşatıyoruz. Annem de aynı şekildeydi. Yani öyle tutup da çırpınma mırpınma değil. Daha sonra hani ertesi günü arabalarda annemin yapısını anlatırım. Dayımlara gittik. Hep beraber bekliyoruz. Dayı çocukları da böyle. Yani Mustafa dayımın çocuklarıyla beraber biz hep beraber artık Türkiye'deki mücadele sanki on beş yaşında, on iki yaşında kardeşim, ablam on sekiz yaşında. Hepimiz bekliyoruz. İşte radyo.
Konuştu ve sevindik. İşte harp okulunun şeyden ev gözüküyor, harp okulunun şeydeki sırtlarından harp okulları inmeye başladı. Arkasından belli bir şöyle bir kırk beş dakika sonra el değiştirdi. Bu sefer hükümet anonsu yapılmaya başlandı. Bu tabii bir şey yapıldı. Daha ziyade yengem eyvah mahvolduk diye. Fakat annem şeydi yani olayı şey olarak bekliyor. Nasıl bir olay savaş seyreder gibi, film seyreder gibi yapılıyor. Ondan sonra radyo tekrar el, el değiştirdi. Bir müddet sonra bu radyo sustu. Hükümet konuşmaya başladı. Arkasından dayıma dedi ki biz artık dedi çocukları toplayıp eve gideyim. Aldı, bizi eve götürdü.
yirmi bir Mayıs bin dokuz yüz altmış üçteki ihtilal girişimi de başarısız olmuştu. Sabaha karşı Harbiye öğrencilerini etrafında toplayan Fethi Gürcan teslim olmaları gerektiğini bildirdi. Öğrenciler karara itiraz ettiler. Dağa çıkmayı teklif eden öğrenciler de vardı. Fethi Gürcan gençlerin heyecanını anlayabiliyordu. O yollardan kendisi de geçmişti. Fakat artık yapılacak bir şey kalmamıştı. Fethi Gürcan haricindeki bütün ihtilalciler ya teslim oldular ya da yakalandılar. Fethi Gürcan ise bir an intihar etmeyi düşündü. Vazgeçti. İstanbul'a geçmeye çalışırken Bolu'da yakalandı.
Mahkemelere bizim yaşımız küçüklük nedeniyle alınmıyordu. Biz daha ziyade şeyde işte basından çıkan ve annem annem gidiyordu, dayım gidiyordu. Onların anlattıkları. Bir gün Hürriyet Gazetesi'nde aldık. Bir başlık var. Fethi Gürcan idamını istedi diye. Ve diyor ki işte şu olay da bu. Sonradan detayını annemlerden öğrendik. Şeyler çıkıyor, albaylar, binbaşılar çıkıyor. Hiçbiri bu olaya katılmamış, tesadüfen geçmiş, sağdan geçiyormuş, soldan geçiyormuş, gelmiş. Ve bütün suçlu kim o zaman? Elinde silah tutan Harbiyeli. Ve babam bu olayda çok sinirleniyor ve kalkıyor. Bir konuşma yapıyor. Burada diyor çöl kanunları hakim olsaydı diyor on beş kişiyi kurşuna dizerdim diyor. Bir diyor Talat Aydemir, iki Fethi Gürcan ve sayıyor bu işlerde ana unsurlar kimlerdir ve dönerdim diyor. Bu gençliğe bir daha böyle şerefsiz kişilerin arkasından gitmeyin. Subaylığından utanıyorum diyor size baktıkça diye. O şekildeki yalpalayan albaylara, paşalara karşı bir tavrıdır. Zaten ileride savunmasını okuduğunuz zaman görürsünüz ki yani Türkiye'de çok kişi yargılandı liderlik alında. Yani bir destandır savunması. Kendisi orada suçlanmayı kabul etmez, suçlar. Sizler şeysiniz, halkı aldatıyorsunuz. Ben bir halka, ben çıkan kanunlara bakarım. Halkın lehindeyse meşrudur. Halkın aleyhindeyse gayrimeşrudur. Benim meşruluğum sizin gayrimeşruluğunuzdan kaynaklanıyor. Yani artık bir hesaplaşma yapmıştır. Artık yani Talat Aydemir de aynı tavrı koymuştur. Talat Aydemir'le hiçbir sorunu yoktur. Yalnız birisi daha efendidir, beyefendidir. Babam daha hareketlidir yapısı olarak.
Fethi Gürcan ve arkadaşları Mamak Askeri Cezaevinde haklarında verilecek hükmü bekliyorlardı. Yargılama süreci sona erdiğinde verilen karar herkesi şok etmişti. Mahkemenin verdiği idam kararı meclisin onayına sunuldu. Ne meclis, ne senato, ne de cumhurbaşkanı idam kararını engelleyemedi. Fethi Gürcan'ın infazı yirmi yedi Haziran bin dokuz yüz altmış dörtte sabaha karşı gerçekleşti.
Babamdan bir mektup geldi sadece bize. Aileye yazılmış. Hani çocuklarım derslerine çalışın, millete faydalı insanlar olun. Kötü insanlardan sizi şerrinizden korusun. Sizi çok seven babanız diye imzasıyla mektubu geldi. Daha sonraları beraber idam alıp son dakikada değiştirilen Osman Denizli'yle bir röportaj yapıldı. Detayı orada gördük. O olaya katılan bir insan Osman Denizli anlattı. Orada gördük. Babam gidiyor. Diyor ki siz beni asıyorsunuz diyor. Çünkü benden korkuyorsunuz diyor. Oradaki savcı diyor ki ama Fethi diyor hakim. Sen de dedin ki diyor yine diyor ihtilal yaparım. Tabii yapacağım dedi. Bırakacağım mıyım diyor. Siz şerefsizsiniz diyor. Tamam mı? Hepsine hikayesini yaparken işte aldığınız kararlarda mahkeme kararlarınız bile bile dedi. Cumhurbaşkanı olacak adamı dört sene iki ay veriyorsunuz. Bir harp okulu öğrencisine müebbet hapis veriyorsunuz. Yani bu sizin yapınızı görüyor. Sizle de hesaplaşacağız diyor. Öbür dünyada da ve bu şekilde gidiyor.
yirmi bir Mayıs Harekatı'nın bir diğer lideri Talat Aydemir de Fethi Gürcan'ın infazından bir hafta sonra yine sabaha karşı idam edildi. Fethi Gürcan'ın idam edildiği haberini Elazığ cezaevinde alan bir grup Harbiye öğrencisi hücrelerinden çıkarak Harbiye Marşı'nı söyledi. Fethi Gürcan'ın oğlu Ömer Gürcan da babası gibi asker olmak istedi. Oldu da. Ancak kısa süre sonra Fethi Gürcan'ın oğlu olduğu gerekçesiyle ordudan uzaklaştırıldı. Fethi Gürcan'ın kızı Sema Gürcan, Metis cezaevinde bir süre siyasi tutuklu olarak kaldı. Emniyet koridorlarında altmışlarda baban, yetmişlerde ağabeyin, seksenlerde sen, nedir sizin sülaleden çektiğimiz denilerek saçlarından sürüklendi.
altmış üç senesi Türkiye tarihi için İstanbul'un alınması kadar önemli bir tarihtir. Artık devleti kurtarmak yerine halka koşma karakterine dönüşmüştür. Ondan sonra altmış sekiz gençliği işçiye, halka koşma. Hani orduyla hareket yapma yerine, yani Talat Aydemir'in babamın sözleriyle konuşmasıyla halk örgütlenmesine biçimine götürmüştür. Yani devleti kurtarma yapısından halk, halkı kurtarmaya dönüşmüştür. Ve bunu her araştırıcı baktığı zaman görecektir.